Cümleten selamünaleyküm. Evet arkadaşlar. Şimdilik birçok değişiklik oldu. Şöyle göstereyim. Şunları aldık ama bunları geri gönderebilirim yani. O ihtimal var. Şöyle dün talaş aldım. Allah kafam vurdum. Gördüğünüz gibi arkada. Bu da Habeş'ten zibirt kırması. Bu da zibirt herhalde. Buraya ispençere koyuyorum zaten de. Onlar şimdi dışarıda. Arkadalar ama arka tarafta bayağı bir şey oldu. Bir dakika. Kazları da göstereyim ama onları çıkartmam daha iyi olur. Hop hop hop. Ben de çıkıyorum. <laughs> Bu var ya, bu suçlu bu. <laughs> Lan ne yapıyorsunuz? Sularını dökmüşler tabi. Ben doldururum birazdan. Bunlara böyle yumurta var mı? Var iki tane ama üstüne pislikler. Hatta üç tane var. Gel. Ay, çık. Birazdan bunun suçunu anlatacağım. Hayır, kaçmayın. En iyisi ben şöyle çıkayım. Zaten bir şey yok. Şşş, tamam hössün. Bakın. O gün ispençeyi bırakmıştım. O beç de tam şurada. Şöyle. Ay, elim görünmüyor. Şuralarda. Marulların orada. Kazlar bağırıyor. Marulların orada. Şu bizim zibir horozda. Beç. Birden baktım. Bildiğiniz normal dövüş horozlar oluyor ya. Aynen onlar gibi kavga ediyorlardı. Zibirtleri de buraya koymuştum. Bunun içine. Bu da şuradaydı, yukarıdaydı bildiğiniz üzere. İçindeydiler, bakın ne hale gelmiş. Dün de tabi ekmek yapıyorlar bizim burada. Yengem gibi falan. Çocuklar da herhalde oynayıp. Baktım kümes yan yattık, bakın şu şekilde kümes. Yani şöyleydi kümes. Hayvanlar içinde ne biçim duruyordu. Böyle durması gereken bu şekildeydi. Ben de buraya indirdim, zaten biraz çürümüştü de. Zibirtleri göstereceğim de ondan arka tarafa gidiyorlar şimdi. Zibirt demişim ya, ispençer. Bakın gül nasıl açmış.
Bunu konuştum. Heh, tamam, düzeldi. Bakın kaz bana saldırmaya çalışıyor. Bunlar hala yumurta yapmadılar. Aha, bir şey deneyeceğim. Tam da videoya başlamışken bunu yapmam gerek. Su çıkartmam lazım. Kamerayı şuraya bir yere koysam iyi olur. Bir dakika, gözükecek mi? Kusura bakmayın. <laughs> Şu şekilde koysam olur mu? Olmaz. Neyse, ben videoyu durdurup geliyorum. Şimdi oraya su koydum. Biraz öyle oynayacak onlar. O gün hem ispençler şuradaydı, marulların oradaydılar. Hem de Beç'ten o içerideki horoz kaçmıştı. Sonra kavga ediyorlar. Baktım kazlar da dahil oldu. Yani 1, 2, dörtlü kavga oluyordu. <laughs> Ay, kazları göstermemişim. Sonra bir daha da öyle yapmadım. Zaten. Bu arada bizim kazlar da hiç bahçeyi yemiyorlar niyeyse. Böyle suyu da oynuyorlar sadece. Duruyorlar. Aha, şimdi bekleyin. Çiftleşecekler inşallah. <laughs> Bakın Martin oturmaya başladı. Şimdi erkek kazı bekleyeceğim. Aha. Olmadı. Bizim kazda iş yok Allah'ıma. <laughs> Neyse, onlar öyle dursunlar. Şöyle zibirtleri göstereyim. Aman zibirt demişim. Geçme içeri. Şöyle şunları da göstereyim. Horozu da ufaktan göstereyim. O yanda çok durmuyorum çünkü iyi olmuyor. Biraz da sinirim bozuldu o kümes şey olunca. Yani ne güzel koymuştum bunları oraya, ayrı besleyecektim ama yerde yok zaten, hem de tavuk da biraz rahatsız, belli oluyordur herhalde kameradan. Yerler aslında çok da ıslak değil yani, birazcık şey ama ben kül döküyorum arada. Kolluklarına talaş var, bunları da yumurtlamadılar. Pis kazlar.
<laughs> Bu arada daha çok kaz videolar çekiyorum çünkü tavukların yeri hem biraz şey olduğu için gördüğünüz gibi küçücük yerdeler, çekilmiyorlar çok. Onlara ayrı özel video çekeriz ileride. Hem de gurk bastırırız falan. Hala yumurtlamadılar. O ne yiyor öyle bakın. Bizim erkek kaz. Kömür mü acaba? Tahta mı? Yemeye çalışıyor ama. Öyle şeyler yiyorlar mı ki? Ha vallahi yiyeceğim. Yer mi? Bakın şöyle Martin demişim ya. Altı da biraz şişti ama yumurtlayacak mı bilmiyoruz. Onlar da folluk yaptık. Yapmıştım ben ama. Hala yumurtlamadılar. Şöyle göstereyim. Bakın şurası. Şöyle biraz talaş, biraz saman var. Az ama var. Onlar ikisi yukarıdalar. Onlar da bir şey yapacağız artık. Şu tavukları son bir kez daha göstereyim. <laughs> Suyunuz bitmiş değil mi kızım? Hayır, çıkmayın. Bakın erkek kaz. Birisini görünce hemen saldırıyor. Ama ısırmıyor. Şöyle yem atacağım. Bakalım suyun içinde yem yiyecekler mi? Attım. Hayır. Bakın. Ay. Bu da erkekmiş beç. Ay kapağı kapatmayayım. Bakın suyun içine galiba daha çok seviyorlar. Bir an önce yumurtlarlarsa güzel olacak. Bahçeyi yemiyorlar zaten. Şöyle ıspanak var şuralarda. Şurada roka, tere, yemyeşil. Şurada ramaro var zaten. İlginç. Aa bakın ilk defa yiyor. İlk defa değil, erkek kaz sadece yiyor. Dişi kazımız hiçbir şey yemiyor. Anca öyle bağırıyor geziyor. Bir de oturuyor. <laughs> Birazdan geçiririm bunları zaten. Kanalıma destek amaçlı abone olursanız ve like atarsanız videoların devamını getiririz arkadaşlar. Şöyle gülümüzle bitirelim bu videoyu da. Görüşmek üzere.